Evet arkadaşlar, hepinize Vezirköprü'den günaydın. <laughs> Şu an eşyalarımızı taşıyoruz ama kahvaltıya galiba yetişemedik. Hop. Tamam. Evet, şimdi eşyalarımızı bıraktık, kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Öğretmenler evinin kahvaltısına yetişemedik ama şurada güzel bir yazı var. Anam, numarası varmış. Vezirköprü'nün bu saat kulesi meşhurmuş arkadaşlar. Bakın size de göstereyim. Üzerinde Köprülülerin fotoğrafları var. İşte Köprülü Mehmet Paşa'nın, Köprülü Ahmet Paşa'nın fotoğraf derken yani e, şeyi, e, portresi. Aa, eczaneye gelmişken bir ağrı kesici de alalım bir tane. Bekle Amine. Evet, şöyle size Vezirköprü sokaklarını göstereyim. Aa, aa. Ne yapıyorsun kızım? Şu an kahvaltı yapacak bir şeyler arıyoruz. Evet, şimdi şu ışıklardan dönüp sağa gideceğiz. Sorduk eczaneci arkadaşlara. Orada bir şeyler yiyebilirmişiz. Amine <laughs> babasının kucağına. Ben yavaştan geçiyorum. Burası nasıl bir yer biliyor musunuz? Ay, bizim Kandıra gibi bir yer. Konuşma tarzı da birazcık benziyor. Hani K'ler, G'ler falan şey yani karışık. Sanki Kandıra'da gibi hissettim kendim. Küçük bir yer zaten burası da. Kandıra gibi. Evet. Emre gel, kırmızı yanmış yavrum. Evet. Hızlıca gidelim bakalım. Evet, geldik. Bismillah deyip oturalım bakalım. Hı.
Anam cici, anam cici.
Amin haydi.
Yem yem top.
Arkadaşlar kahvaltımızı yaptık, oturuyorduk, çay içiyorduk. Buradaki e, bir arkadaşımız geldi, dedi ki bak dedi Vezirköprü'nde de şekerparesi çok ünlüdür dedi. Bize ikram olarak şekerpare getirmişler. Vallahi çok hoşumuza gitti, çok mutlu olduk ya. Evet, kanyona doğru böyle heyecanla gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada şurada göstermek istiyorum. Tütünleri görüyor musunuz? Bunlar tütün. Samsunlar tabii daha biliyordur ama hiç tütün görmeyen arkadaşlarımız varsa şu kısımlar tütün. Deminin yolda e, topluyorlardı tütünleri. Bu şeylerin altında da kurutuyorlar. Sıkı tutun anneciğim, tamam mı? Bak hatta teyzemiz falan topluyor. Eğer denk gelirsek yolda e, dönüşte toplayanlara bir hasbihal ederiz diye düşünüyorum. Ya çok tanıdık yani. Bu Samsun sanki Kandıra'nın köylerinde işte bu Vezirköprü özellikle, bilmiyorum diğerlerini zaten gezmedik ama buralar aynı bizim oralara benziyor yani Kandıra'ya benziyor. Tek eksiği ormanların bol olması. Hani normalde burası Kandıra olmuş olsaydı buralar her yerine orman olurdu. Hani tarla dışındaki yerler. Burada tabii e, ormanları çok bizimkiler gibi değil tabii. Ay. Şu an kokuyu bir duysanız var ya, keşke size de şu güzel kokuyu gönderebilsek. Mis gibi çam kokusu.
Yolu, yolu.
Ay özür dilerim. Emre de diyor ki yolu çeksen aşkım diyor. Ee, yani sanki size camdan gösterince çamların kokusunu gö- e, duyacakmışsınız gibi geliyor. Gerçekten çok güzel. He, aferin.
Kaçık.
Eh, tamam anneciğim, aferin. Şu görüntüyü bozuyor değil mi arkadaşlar? Aldım onu oradan. Çok güzel kokuyor. Misler gibi kokuyor. Vallahi burası tam bizim Kandıra yolu arkadaşlar.
Şu neymiş lan orada?
Ee, şey, güneş enerjisiyle çalışan bir ışık olabilir.
Asmışlar ya.
Bakar mısınız? Çok güzel, çok. Şöyle de göstereyim size. Allah korusun ormanlarımızı gerçekten. O kadar güzel ki. Yavrum. Yavaş dikkatli ol. Burası bayağı bir uçurum yani. Bildiğin. Evet, araba aşağı inebilir diyor. Burası bayağı bir uçurum. Çok ürkütücü. Ben de böyle şeylerden çok korkarım he. Oo, yanımız uçurum. Allah'ım. Giresun'da böyle Allah'ım. <laughs> Emre. Ben tabii korkuyorum. Ne yapayım? Elimde değil. Bizim oralar böyle olmadığı için. Korkuyorum yani. Ne yapayım? Ne yapayım?
Missing someone love with all your
Sonra sokak istikamete doğru sağa dönün.
missing someone love with love with how much you miss her, and you and you miss her, and you
Sokak istikamete doğru sağa dönün. Sonra arabanızı park edeceksiniz.
and you and you miss her,
Buradan yürümeniz gerekecek.
and you did right from the start. And you did right from the start. Missing someone is as normal. Missing someone and missing someone is as normal. Missing someone. Love with all your missing someone. Love with, love with missing someone. Normal, normal. I am sad and so lonely.
Ya bir de buranın çıkışı var anasını satayım ya.
Oh. Wow, <laughs> vallahi billahi soluksuz geldim hayatımda. Hiçbir şey söylemiyorum. Şu manzarayı size göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Yani mükemmel. Emre şu an arabasının fotoğrafını çekecek. Tur yapacağız ama çok ayaklarım titriyor. Anlatamam size. Çok keyif aldım. Çok aşırı keyif aldım ama çok böyle it gibi de titredim yani. <laughs> Ya şu belgesel kanallarında gördüğümüz dağlardan, taşlardan yahu çok mutluyum ya. Dur şalımı da düzelteyim, düzgün çıkayım bari. Güneşe de pırıl pırıl parlıyorum. Bakar mısınız yahu, bakar mısınız? Muhteşem, muhteşem. Turlar başlamış bu arada. Harika. Harika diyebilirim yani. Şimdi bir saatlik bir tur yapacağız burada. Yıllar önce abimle ablam gelmişti buraya. Yemin ederim hayran kalmıştım fotoğraflardan. Allah'ım dedim bir gün nasip olur mu? Gerçekten oldu, şükürler olsun. Eşimle gelmek nasip oldu. O, o zamanlarda Emre'yle de sözlü müydük, nişanlı mıydık, neydik zaten. O zamanlar dua ettim. Şükürler olsun Rabbime geldik. Çok mutluyum ya. <laughs> Nasıl anlatayım? Şükürler olsun. Gelirken dua ediyorum. Allah'ım diyorum sana şükürler olsun nasip ettin. Emre de bana bakıyor bu ne dua ediyor falan diye yani. Evet, şu güzel manzarada güzel cici arabamızın fotoğraflarını aldık. Daha kendimiz bile fotoğraf çekilmedik bu arada. Hemen şeye gidiyoruz arkadaşlar. Ee, tur saat kaçta ve ne kadar onlara bakacağız.
Ben yap. Yes, yes, yes.
Sen mi çevirdin direksiyonu?
Yes.
Akıllı kızım, sen drifter, driftçi mi olacaksın?
Yes.
Aferin. Sana baban öğretir, tamam mı? Evet.
Ha şu aradan geçiyor galiba.
Evet, muhtemelen. Evet arkadaşlar, kanyonda bir evlenme teklifine denk geldik ama içini bilemiyoruz, göremiyoruz tabii.
Anne Emine.
Şu an özel olarak çıktı. Biz bekliyoruz hala.
Anne Emine. Anne Emine.
Ne kadar güzel. Vay be. Romantikliğin zirvesini yaşıyor. Aşkım görüyor musun? Evlenme teklif ediyorlarmış.
Evlenmiş.
Evet.
Biraderim hayatının yanlışını yapıyorsun, yapma.
<laughs> Yapma gözünü seveyim bak, çoluk çocuk.
Yol yakınken geri dön. <laughs> Ev var, kira var.
<laughs> Bak gezemiyorsunuz bak.
Kira var.
<laughs>
Elektrik suyu var, yapmayın.
Ya bakar mısın gidişine teknenin? O kadar güzel gidiyor ki.
Tekne aşkım alt üst ya. Niye çok abarttın bu kadar ya?
Ay aşkım ya, sen sevmiyor musun ya? Ben seviyorum böyle şeyleri. Yani şu teknenin güzel güzel gidişine bak, sen anlayamazsın.
Anlayamazsınız. Deniz tutkusu mu? Beni en büyük çeken motorun yaptığı dalga köpürtmesi.
Bekliyoruz arkadaşlar. Babası benim kızımın yanına alsana. Hayat sevince güzel diyor aşkım. Tut elimi annem. Tamam kuşum.
Sen gel bana. Kucağıma gel.
Hop. Aba. Oturduk. Evet. Nasılsın annem?
Annem. Sen giymeyecek misin ayakkabılarını? Evet, Şahinkaya kanyonumuzu biraz gezdik burada. Yukarıda bir ablayla amcamız ee, böyle çaylık yapmışlar, böyle semaverde.
Görmüyor musun gözleri beni? Aga be. Ara beni hemen. Ara ara.
Şimdi oraya da uğramadan geçmek istemedik. Güzel bir semaverde çay içelim arkadaşlar. Sonra kaldığımız yolculuğumuza devam edeceğiz. Aa, al lütfen.
Ne arıyor?
Evet.
Yaşıyorsun hayatı.
Evet arkadaşlar. Vezirköprü Şahinkaya Kanyonu'ndan sonra şu an Fatsa'dayız. Çok acıktık. Giresun'un da yolumuz, son durağımız Giresun bu akşam. Gel bakalım. Ay ne güzel akıyor, gördün mü? Amine. Şöyle çok güzel bir balıkçıya denk geldik vallahi. Gerçekten şu an aşırı mutluyum. Güzel bir hamsi yiyeceğiz. Karnımızı bu akşam doyuracağız. Bu çökülcen kızartması. Bu, bunun çökülcen.
Ne kızartması? Çöküncen kızartması.
Evet. Mısır ekmeği.
Oy. Bu nedir?
Tabii.
O mısır ekmeği.
Mısır ekmeği.
Hı.
Lahana çorbası yer misin?
Abi şu an değil.
Şurada balıklar.
Onu yersem balık yemem.
Balık yeme. Tamam, yöresel de hazırlıyor ya.
Burada ablamız bize hemen bir kızartmalık bir şeyler ayarlıyor.
Hı. Yöresel.
Bin, bin, bin kilometre yol geldim yani şunun için. Şunun için bin kilometre yol geldim. Ablamız burada salatamızı yapıyor. Emicem hemen çıkardı hamsileri. Evet, oynuyor bunlar be maşallah be.
Canlı canlı.
Deniz hemen karşıda zaten arkadaşlar. Oradan çıktığı gibi ha buraya geliyor.
Aynen.
Ey maşallah.
Yolu yakın.
Ey maşallah. Oh mis. Bir de kızartırken alırım şimdi size. Şimdi mısır ununu yapacak Emicem burada. Bu da bizim küçük cimcime.
Gelsin gelsin. Gel gel, bize eleman lazım. Gel, nerede o? Gel gel.
Amine.
Hadi gel bakayım gel.
Girebilirsiniz.
Müşterilere açık mutfak, girebiliriz.
Ey maşallah.
Aa, çok güzelmiş burası ya.
Bak hamsi.
Turşularımızı da çeker misin?
Neylerinizi?
Bak orada turşularımız var.
Bak orada turşularımız var. Kendimiz yapıyoruz.
Turşularınız.
Turşu da yiyelim o zaman.
Hamsi tabağa yavaş yavaş giriyor diyorsun yani.
Satılır. Size çökünce yapıyorum. Burada mısır ekmeği yapıyorum.
Evet arkadaşlar, girmiş olduğumuz mekanın iç kısmı böyle. Küçük küçük burada güzel lambalar var. Yine aynı şekilde. Turşular satılıkmış. Bakar mısınız? Oh. Oh be. Mısırını tavaya atınca böyle noodle gibi bir şey oldu. Efsane. Oy. Sin üzerime sin sin.
Şimdi yemeğimiz oldu. Emre şu an tabii gömüyor.
Yumuşacık.
Evet, aferin kızım. Söylemeden olmaz. Evet bakalım, bismillah başlayalım. Evet arkadaşlar, size Giresun'dan günaydın. Ama siz şimdi akşam izliyorsunuz ama ne, ne vakit izlerseniz. Bu arada kızının doktor önlüğünü Giresunlara kadar bile getirdik. Şu an Emre'nin kuzeninin evindeyiz. Kendisi doktor Giresun'da. Onu bırakmaya gidiyoruz. Dün akşam bayağı bir lafladık. Geç kaldı. <laughs> O yüzden hızlıca hastaneye bırakmaya gidiyor Emre onu. Hadi bakalım arkadaşlar, artık Giresun'a geldik. Bundan sonraki videolarımız daha tatlı, daha güzel olması dileğiyle inşallah. Allah'a emanet olun.
Ana Allah.
Evet, görüşmek üzere. Bay bay de.
Ana Allah.
Halan gitti kızım.
Atu.
Baban halanı götürdü işte.
Allah cici
Doktor kıyafeti mi burada? Tamam ama işte orada vardır temiz, o yüzden. Tamam mı? Hadi bay bay. Bay bay yap.
Desti.
Evet.
Anne desti.
Ben seni götüreceğim bugün. Kıyafetlerini yıkadık ki dün akşam. Seni onun yanına götüreceğim. Beraber hasta bakacaksınız, tamam mı?
Bebek.